Selam olsun. Bugün sizlerle yine çok güzel bir videodayız. Bugün bu görmüş olduğunuz akvaryumlara güzel bir tadilattan geçireceğiz. Çünkü onları biz kullanacağız.
Ben de çek.
Evet, burada Murat <laughs> Evet, Murat abi.
Lay lay lay. Kafayı yedim içeride onunla.
<laughs> Burası mı aslen burayı böyle?
Mahzen burası. Oholuyorum oholuyorum çıkmıyor sonra.
Burayı zaten bu aralar çok görüyorsunuz. Önceki videomda da vardı. Gerçi yüklemedim ben daha o videoyu ama bundan önce onu yüklerim büyük ihtimalle. Bunu da yükleyebilirim, bilmiyorum. Ya burayı tanıyorsunuz zaten. Instagram'ımı takip edenler burayı tanıyordur. Murat abi tanıyordur artık.
Benim mahzeni tanıyordurlar.
Evet. Şimdi
Üretim yapıyoruz. Akvaryum üretiyoruz artık.
burada akvaryum üretiyoruz. Balığı geçtik artık. <laughs> Böyle bez üretiyoruz. Akvaryum üretiyoruz. <laughs> Buradaki şey sazanlı akvaryum. Bu sazanı hatırlarsınız Instagram'ımı takip edenler.
Japonca satmış her
<laughs> Ciklet diye satılan sazanı. Buraya iki tane sazanı koymuştuk. Bilmeyenler için anlatıyorum. Sazan buradan atlamış. Bu arada sazanı da beraber tutmuştuk göletten.
Elle.
Buradan atlamış.
Elle bunu ayrı geç.
Buraya girmiş.
Elle.
Aynen aynen, elle böyle içine girip bildiğin.
3 tane, 4 tane, bir de bir balığı 3 kere elle yakaladım. Bıraktık saldık. <laughs> Saldık yani.
<laughs> Birini de benim sayemde bıraktık.
Birini 2 kere mi?
<laughs> Bayağı pantolonunu çıkardık girdik.
Dondu. <laughs>
Yakaladık. <laughs> Donu da çıkartacaktık da işte balıklardan utandık orada. O yüzden. Balık buradan gelmiş. 2 tonun içine atlamış. Buradan da gelmiş buraya <laughs> atlamış bayağı. Zincirleme.
Dışarıda da göletimiz vardı.
He, dışarıda bir de göletimiz var bizim.
Sular çekince hasat zamanı geliyor.
Burası böyle, sular böyle yükseldi buraya. Lepistes yavrularını salacağız buraya. <laughs>
<laughs>
Burada kökler burada. İşte buradaydı sazanlar. Burasında böyle, burasının böyle boş durduğuna bakmayın. Murat abi burayı acayip canlı tutuyordu zamanında. Zamanında buranın arkası falan full balıktı. Yani size şöyle göstereyim. Buranın full akvaryum olduğunu düşünün. Full akvaryumlar, full balıklar. Çok iş yapılmış burada. Çok şey geçmiş ama.
Oğlum ben kolu nereye koyacağım lan şimdi?
Şuraya koysak olmaz mı?
Koyacak. Ulan çok ağır lan.
<laughs> Şuraya bir koy da.
Masa çöktü lan.
<laughs> Masa ikiye ayrıldı. Granit kayalar. Şu kaya neydi? Bu da mı granit kaya?
Yok, onlar normal kaya.
Bunlar da normal gölet taşı.
Onlar benim Metel'in kayası. Metel'ini basmaktan.
<laughs> He.
Yavru zannettim.
He, metelenden mavi olan kayalar.
Masmaviye döndüler.
Arkadaşlar şurada gördüğünüz şu çatlağı şimdi bir ton silikon sıkacağız. Aynı şu akvaryumda da aynı şekilde bir iki tane çatlak vardı. Kumla biz üzerini kapattık görünmesin diye. Orada şu şekil gördüğünüz gibi bayağı havaya kalktı silikondan dolayı.
Hatta şöyle kumu bir kaldırarak göstereyim size oradaki silikonu, buz gibi su.
Hüseyin hediyeleri de göster bari.
He, göstereyim göstereyim.
Değil mi? Özel hediyelerini de göster.
Özel hediyeleri de göstereyim ben şimdi size. Hay be akvaryumlar. Ama şu iki akvaryum çok hoşuma gidiyor var ya. Yassıya.
Yüzey benim de.
Tam böyle bir içinde yılanlık bir akvaryum böyle. Senegal bişiri, yılan, böyle kaval balığı, tam o tarz bir akvaryum olmuş. Dil balığını biliyor musun?
<laughs>
<laughs> Böyle kumun altına giriyorlar. Efsane balık o da. Türkiye'ye yeni yeni gelmeye başladı. Bu arada daha bir de şey var. Bir Pegasus'la bir de Jack Dempsey var. O bir tonluk bir akvaryumda.
Kaval.
Bir ton. Akvaryum bir ton. Bayağı büyük bir akvaryumda. Onlar da büyük. Jack Dempsey yanlış hatırlamıyorsam 25 santim mi ne?
En son.
O da en sonunda aynen şimdi 30-35 olmuştur.
40 santim Pegasus o da en sondu.
40 santim Pegasus en son hatırladım. 46 santimde en son hatırladığımda. Şimdi o da 50-55 olmuştur. Pegasus bir de yani.